TP de geldi buraya.
Gerekirse noXus'un eli de kesilir. İnanmazsan üstadına sor.
Korkun çenene vurmuş galiba. Kafatasını elimde tutarken hüsranının fısıltılarıyla yankılanacak.
Pijamalı Urgot 600K. Urgot da ilk 3 levele kadar çok yiyorum ya.
Kurtlar kapına dayandı.
Kapına dayandı. Kurtlar harbiden kapıya dayandı ya. Patlatma işte ya. Güzel hasar attık da o önceki oldu ya. Ben bunu keserim bir şey değil mi? <laughs> E'sini yemezsem keserim ben bunu.
Özgürlük.
Çok agresif ya. Kule. Tamam öldü bu adam, at flash'ını. Ben de attım.
Zaaflarından faydalanacağım.
E'sini yedik mi kuleye?
Kargaşa.
Yemedik. Tamam güzel.
Önce sen, sonra da tasmanı tutan kimse o.
TP'si var ama bu arkadaşın da çok milyon kaçırdım ya. Aynı tas, aynı hamam. Taze taze çayımızı aldık. Yok.
Tek şansın ölüm.
Güzel la bu adam Q'larımızı yiyor. Sen ne yaptın? E'sini doşlarsanız güzeldi aslında.
Bu savaş daha yeni başlıyor.
Tırsıyorum. Çok milyon kaçırdım bu el. Neyse. Ölmediğimize kill aldığımıza sayalım. E'yle çeksek. Kha'Zix geliyor gördüm. Ama bence oraya gel ya. Hiç şey yapmayak, oynamayak. Ona yapacak bir şeyim yok ya. Bana gelecek ikinci biliyorum. Yavaştan şunun canını azaltabilirsem minyon avantajım gerçi mide gitmiş adam ya. Abi lane'i sen pushluyorsun. Evet. Ben gel demedim ki sana.
Onları yuvalarında katlet.
Lane'i pushlamasam adamın bir E'sine gideceğim ben şeyi. Diğer türlü. Ya orada şeyde kaldım ya. Orada ben çıkar sandım Sefa. Geç gördüm bir de.
Hepimiz kurduz.
Bu gene öldü.
İmparatorluğun iti.
<laughs> Neyse intikamını aldım. Da sen ormanda bir tık geri düşeceksin.
Lime lime oldun.
Onu almış. Çizme aldık. Şunu aldık.
Düşmanımız zayıf.
Bir de şunu aldık. Okey. Ghost geliyor. Ultisini Ghost'a doşlayabiliriz. Güzel atarsam.
Susturup ilahları katledeceğim.
Hatta direkt Ghost'a basıp gidebilirim ben buna. Dur. 5, 4, 3, 2, 1.
Dünya kaosa teslim olacak. Zorbalar alaşağı olacak.
Hayalet bir de şey olarak güzel.
Ben yendim, sen yenildin.
Sen yenildin. Hani adam sana W'sunu açıyor da böyle yan yan gezmeye çalışıyor ya. Hani pasifini değdirmeye çalışıyor ya. Onu değdirtemem açısından çok güzel oluyor.
Kralın için kama.
Aa, güzel. Ben oldum ya şu an ama totemsiz oynuyoruz.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Ya bu halde base atmak istemiyorum ya ben. Rakibi biraz dürtüp de burayı ittirelim ya bakayım. Belki gene keseriz. Ultimiz yok ama ultisini doşlarsak la yok ya.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Diretmeyeceğim. Ama büyük minyonu da almadan gitmem ki. Yok mu bunun için ölmemiz? Yok. Gördüm ormancılar aşağıda. Kaç kaç kaç. Aslında var ya bana ulti atsa yavaşlıyorum ya. Ondan sonra E atsa bence beni keser bu.
Savaşmakta da özgür ol, öldürmekte de.
Fikir <laughs> vermiş gibi olmasın ama adama. O tamam. Ultim geri gelmiş ama. Bak şimdi flash düz vuruş double ulti.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Ama minyonlar sizin Annenizi. Ama ya. Aa, neyse tamam. Küfür yok, küfür yok. Oradan minyondan blok yedim. Gördünüz mü şurada? Şurada küçük bir minyon blok attı bana orada. Double atamadım orada. Ya ne yapacağım? Direkt adama devam da ederdin sanki ilk başta. İşte flash attım adama. Ya benim şöyle bir taktiğim var.
Demasya.
Kaçtığıma inandırıyorum tamam mı? Hani böyle geri kaçıyorum. Adamların %80-90'ı yiyor bunu. Beni kovalıyor sonra birden geri dönüyorum. Sonra çok güzel şeyler oluyor. E'sini yemezsem ben bunu gene keserim ya.
Direnirsen ölürsün.
Bu abimiz biraz fazla vurmaya başlamış ya. Yemiş yok mu şurada? Ya ben ghost basıp gireceğim buna direkt ya.
Oysa kurtlar her zaman aç.
Yedik ya. Ultisi varsa öldük bu arada. Kötü oynayarak aldık lan. <laughs> Urgot'tan hep korkuyorum Eren ya. Korkmuşumdur. Middeki elemanlar kim? Akali. Gelirse zaten kaç şeyim hiç yok.
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Aldık onu, aldık onu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ah tamam. Burada base atsak ne yapar bu adam? İçinden geçerim lane'in.
Ben kurtarıcı değilim.
Atmayacağım ya. Kul altına belki çekersek. Ultisi yok nasıl olsa. E'm yokmuş lan. Kule bir vuraydım be yalandan.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Kule bu aralar çok kırıyor beni. Plate aldırmak istemiyorum. Şimdi base atacağım öküz gibi satarız. Güzel güzel. Yalnız bota TP bakıyor adam, haberiniz olsun, ben base'ledim.
Savaş yaklaşıyor. Güzel ve sonu gelmez savaş.
Gerçi TP'sini atmıştı ya. Dur doğru. Nesi yok bunun. E'sini harcadı.
Ya da 1000 yıl daha yerinde sayma.
Base atmazsa büyük ihtimal öldü bu ya. Şöyle dardan alırız. Öldü bu adam. İnat ettim ya. İnat ettim. Kaç. Devir döndü Barış kaç. 11 olsam çok rahat keserim de E'mi direkt harcamak istemiyorum ya.
Gerçek kahramanların
Şimdi şöyle gidiyor gibi yapsam. Acaba çalıya totem atmış mıdır da devam etmez ki. Niye etsin? Çok yiyorlar bunu biliyor musun normalde?
özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Totem yok burada. Büyük ihtimal base atıyor. Aa atmıyor. Ghost'um var, sıçram var. Ne haber canım? <laughs> Öyle yapmasa ölecekti çünkü. 11 olsam denerim ben buna sıçrayla falan.
Bir kralı öldürmek dünyayı, iyi bir kralı öldürmek her şeyi değiştirir.
Kulaltı bence girmeyek ya.
Kan kokuyor.
Neyse word. Em yokmuş.
Demas
Buna ne alınır biliyor musunuz? Bence bir karabalta gider ya. Bunu aldık. Urgot'ta şey denedikleri zaman ben çok şey yapıyorum biliyor musun? Adam E'ye atarken flash atıyor.
kurtlar korku kokusunu iyi tanır ve asil
Böyle hani flash da seni tutturuyor E'sini. Çok hoşuma gidiyor ya. Ölüyorum direkt. Ultimiz geliyor. Ağırdan alalım abi. Şu bacağındaki bu taraftaki bir pasifini aldıralım şunun.
korkunun kokusunu alıyorum.
Nasıl değmedi ya? Ölmezse sıçtık bu arada. İyi güzel yenir abi.
Dayanmayacağım.
Sıçrayı şey diye attım. W'sunda
Ultisi sandım direkt.
Kaçamazsın.
ultisini yemeyelim diye. Neyse Word abi. E'sini harcarsa ben bunu keserim ya.
Barış zayıfları kayırır.
Ama E'sini harcaması lazım.
Ben savaştım
Niye atarsın ki be bitkinlik? Ya zaten E'sine oturduğun zaman bir Urgot'un abi. Stun yiyorsun ya, tabiri caizse gezdiriyor yani böyle etrafında dönüyor ya W açıp. Pasiflerini de vurduruyor böyle öküz gibi.
etmek için var. Ne ilah tanı, ne insan, ne de başka şey.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum dosta. Ghost açsak ne olur? Yavaşlatıyor ya, uğraşamam.
Ödlek yapar.
Aslında şurayı itip vadi tek başıma alsam topa yarsam peki ne olur? Mük. Valla bir şey değil mi? Bayağıdır, hatta bir sene olmuştur herhalde penta atamayalı.
Sürüneceksin.
Büyük ihtimal totem. Dare'nin devri ne zaman bitti biliyor musun?
Dünya
Dare'nin devri bu Kraker katili falan ne zaman çıktı? 2 sene oldu mu? Rahat. Olmuştur 2 sene değil mi? 2 sene önce bitti. Bu itemler geldi. Ya benim naçizane fikrim abi. Gördüğün hepsi bana geliyor. Bunu aldık.
krallara layık. <laughs>
Full artı full şey alacağım bu arada. Bu hasar alacağım. Bakayım ne olacak.
Edip krallıklarını ateşe boğmak için dünyaya geldi.
Kestik bunu, güzel.
Kaç korkak.
Ghost'a gerek yoktu ama.
Avım sensin.
Niye attım bilmiyorum. Canım öyle istedi herhalde.
Asla bir kurda sırtını dönme.
O ses beni benden alıyor be Efe. Çaldı sandım. Kafamda Kindred şarkı söylüyor. Nasıl durdurabilirim? Kindred'le ilgili bir
Orada mısın sevgili kurt?
Dünya zayıflığından
Evet kuzucuk.
Atıl kurt!
Canıma minnet.
Kindred'le ilgili bir şey yapıyordum. Video yapıyordum. Win burası, win burası. W çakamamışım.
bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
W, W. Ya o öküz gibi yavaşlatmış ya. Hazır. Oh. Urgot bence 2 tem ve 12 level, yani 9 levelden sonra basit bir çar halini almaya başlıyor ya bence. Bir şey yapmasına gerek yok ya çarın. Dümdüz W açıyor. Oyun başında tabi güzel oynanması gerekiyor da full itemleri fullleyince bence çok basit bir hero ya. Canıma minnet.
Bence Urgot.
İktidarlarını bırakmazlarsa söke söke almayı bilirim.
Urgot değişmişti değil mi? Evet, değişmişti. Dar oynamasaydım ne oynardım diye düşünüyorum da. Set. Veya Morde'nin değişmiş hali. İlk başta olsaydı Dari'den tanışmadan önce. Buraya bir geliyorum ama. Ya da oyalayın yarayım ben buradan abi.
Sen seçimini yaptın.
Ghost'um yok, hiçbir şeyim yok çünkü.
Sürüm kraliyet kanına susadı.
Ben buradan birden Ghost'a basacağım. E ile çekeceğim. Double ulti. Bak üçlü biz tekleyelim. 1, 2, 3. Sorun yok abi, oyun bitiyor.
Beni inkar edemezsin.
Neyse. Şuranın dikkatini dağıttık. Neyse, iyi sorun çıkaramadım ya buradan. Sen nasıl ben yaptım seni ya? Sen zaten Darimain değil miydin? Bir saniye dur dur. Ejder var. Bizimki ne yapıyor? Kudurmuş gibi. Gel gel.
Barış.
Ejder alalım ya bence.
Aslan
Kurtuluşun yok.
Gel gel salak buraya bence ya biz.
Kana kan. Yaklaş.
Boşa giriyoruz ki buraya. Ejder var. TP de geldi buraya.
Aslan parlama sihirli.
Torbalar alaşağı olacak.
Asla bir kurda sırtını dönme.
Savaş hiçbirinizi
Kayırmaz. Üf, bu repliği bayağı duymamıştım. Efe sen kahin misin? Hı? Efe sen kahin misin ya? Kim dedi la o penta yazsın diye. Yalnız o ultiyi atmasaydım ölüyordum ya. Biraz erken attım farkındayım da.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
10 yılda bir yapak ya. Hala ejder kesmeye çalışıyordum bu arada. GG.
Çık karşıma.
Güzel de beyler hanımlar, elinize sağlık. Sabahtan beri Yunus atıyoruz. Oğuzhan atalım. Hepinizin eline sağlık bu arada. 27 vermiş. 31K bulmuşuz lan. Hak etmiyorum. Döndü ama tam döndü. Dediğin gibi bu arada.